Son Firavun, Nil'in kraliçesi. Kleopatra Saatı bundan binlerce yıl önce Mısır'ı yönetti. Güçlü ve zeki bir kraliçe olarak hatırlanıyor. Kleopatra, imajın ve iletişimin önemini çok iyi biliyordu. Varlığını insanları etkilemek için kullanıyordu. Kleopatra'nın hikayesi bugün bile bizi büyülüyor. Güçlü bir ses. Kleopatra'nın iletişimi. Kleopatra zekasıyla ünlüydü. Birçok dil biliyordu. Bu, farklı kültürlerle iletişim kurmasına yardımcı oldu. İkna gücünün farkındaydı. Kleopatra ittifaklar kurmak için sesini kullandı. İnsanlarla bağlantı kurabilme yeteneği gücünün önemli bir parçasıydı. Yönetmek ve etkilemek, antik güç, modern şöhret. Kleopatra'nın etkisi hem statüsünden hem de iletişim becerilerinden geliyordu. Bugün influencerlar çevrimiçi platformlar aracılığıyla güç kazanıyor. Kendi topluluklarını oluşturuyor ve görüşlerini paylaşıyorlar. Tıpkı Kleopatra gibi onlar da hedef kitlelerini anlıyor. Markalarını oluşturmak için bu anlayışı kullanıyorlar. Hem Kleopatra hem de modern influencerlar bir imaj ve bir mesaj yaratıyorlar. Düşünsenize, Kleopatra şimdi yaşasaydı Instagram kraliçesi olurdu herhalde. Kleopatra'nın dijital krallığı, modern çağ için stratejiler. Kleopatra dijital çağda başarılı olur muydu? İnsanlarla bağlantı kurmak için sosyal medyayı kullanırdı bence. Milyonlarca takipçisi olan bir Kleopatra düşünün. Tarih, kültür ve politika hakkındaki düşüncelerini paylaşırdı. Dramatik hayat hikayesi, ilgi çekici içerikler oluştururdu. Kleopatra hikaye anlatmanın gücünü biliyordu. Muhtemelen bu yeteneğini çevrimiçi kitlesini büyülemek için kullanırdı. Canlı yayınlarda makyaj tüyoları falan verirdi kesin.